Devlet Bahçeli'nin aktarmış olduğu 8 madde var. 8 maddeyi size hemen aktarayım. Siz az önce bir maddeyi özellikle belirttiniz. Ayrıca
Hepsi çok dikkat çekici şeyler. Yani orada Suriye'den ziyade Türkiye'nin yol haritasıymış gibi bir durum söz konusu.
Tabii.
bir dakika, bunu bir tekrar edelim o zaman.
Yani
Şimdi Bahçeli'nin açıklamış olduğu 8 maddenin siz Suriye'nin değil Türkiye'nin de yol haritası olabileceğini mi?
8 madde. Ya şimdi tabii şimdi siz Suriye için önerdiğiniz şeyi kendiniz yapacaksınız. Kendiniz yapıyor musunuz? Yapmak mı istiyorsunuz? Ona bir bunu yap diye tavsiyede bulunduğuna göre kendin de bunu yapacakmışsın gibi bir durum söz konusu. Ha ben şimdiye kadar gerçi şunun altını çizeyim yani. Devlet Bahçeli'nin açıklamalarından üniter yapının muhafaza edilmesiyle ilgili bir tavır gördüm. Ama bu tabii diğer adımlarla beraber bakıldığında
Müspet bir tavırdı bu anlamda.
yani müsbet bir tavır ama o müsbet tavır o zaman niye bu kadar bu işlerin içerisine giriyorsunuz diye insana sorulduğunda acaba mütakip adımlarda başka şeyler mi gelecek kaygısı taşıyor insan.
Yalnız komutanım burada 8 maddeye baktığımız zaman her ne kadar burada demin bahsettiğimiz gibi gerek etnik gerek dini kesimleri kapsayan bir anayasadan bahsetmekle beraber Sayın Bahçeli bunun bir ulus devlet olduğunu iddia ediyor.
Evet.
Üniter devlet yapısı olduğunu iddia ediyor.
İşte üniter devlet yapısı içerisinde böyle bir
Yani o zaman üniter devlet sadece ne oluyor? Göstermelik.
yani ya üniter devlet bozulmuş oluyor.
Marka, etiket bozulma. Ama adına üniter devlet diyor bunun.
Hayır. Şöyle, ya üniter devlet bozulmuş oluyor ama kalıp olarak kalsın isteniyor.
Çünkü her iki ifade de geçiyor burada.
Ya da bu söyledikleri durumu kurtarmaya yönelik bir şey.
Ya biliyorsunuz nice cumhuriyetler var. Demokrasiyle ilgisi yok dünya çapında.
Tabii her
Ama Cumhuriyet
Cumhuriyet var.
cumhuriyet demokrasi değildir
değil.
Aynısı burada.
tabii yani. Tabii.
Her ulus devlet de yani o bunu yapıyor.
Ulus devlet olmayabilir diyorsunuz.
Yani şuradan yürüyorlar anladığım kadarıyla.
Hemen ben 8 maddeyi okuyayım mı?
Nasıl olsa her cumhuriyette demokrasi demek değil. Her ulus devlette bütüncül tek bayrak, efendim, tek sancak, efendime söyleyeyim, tek dil
<laughs> Ulus devlet değil.
Değil.
değildir anlamı çıkıyor buradan.
Peki Bahçeli'den 8 maddelik yol haritası hemen paylaşayım sevgili izleyenlerimizle. Federasyon özerklik ve bölünme tartışmaları gündemden çıkarılmalı. SDG ve türev yapıları tamamen feshedilmeli diye bahsediyor.
Tamam. Türkiye'de de FETÖ, PKK feshedilsin. Tamam.
Ve biz bunu gerçek olarak, net olarak görelim değil mi?
Tamam.
10 Mart 2025 mütabakatının tüm maddeleriyle hayata geçirilmesi, SDG ve türev yapıların tamamen feshedilerek Suriye devlet kurumlarına eksiksiz ve geri dönüşü olmayacak biçimde entegre edilmesi.
Peki. Tamam. Şimdi o da oldu. Türkiye'deki yapıda PKK'da ortadan kaldırılsın diyor. Tamam.
Peki.
Peki.
Federasyon özerklik ve bölünme tartışmalarının, buyurun.
Yalnız şu da çok enteresan komutanım. Diyor ki feshedilmesi Ve bunların devlet kurumlarına entegre edilmesi. O zaman Türkiye olarak baktığımız zaman ya PKK unsurları devlet
Tabii entegre edilsin. Zaten af çıkartıyorlar bir sürü yani.
entegre etmek. Yani entegre.
Entegre edecek. Yani o hayat hakkı bulacak burada yani.
Acaba hangi? Yani entegre derken o kadar açık, ucu açık ki entegre etmek. Nereye entegre etmek kardeş? Nereye monte etmek? Al sana bir soru şimdi.
Peki.
Evet.
Bir diğer madde, federasyon, özerklik ve bölünme tartışmalarının gündemden çıkarılması, Suriye'nin toprak bütünlüğünün kalıcı olarak güvence altına alınması, merkezi devlet otoritesinin ülke genelinde süratle tesis edilmesi, Suriye hükümetinin Fırat'ın batısı ve doğusu ayrımı olmaksızın tüm ülke sathında egemenlik sağlaması, yapay, coğrafi, etnik ve siyasi bölünmelerin önüne geçilerek üniter devlet yapısının korunması.
Tamam, güzel. Güzel.
Bir diğer madde,
Türkiye için de isteyin. Zaten Türkiye'de vardı bu.
Evet.
Niye o zaman komisyon kurduğunuzda insanlara ümit veriyorsunuz ya da başka bir alan açıyorsunuz yani?
Evet.
Evet.
yeni ve kapsayıcı bir Suriye Anayasası'nın yapılması.
Ha, burada işte işin bamteli burada.
İş başladı şimdi.
Evet.
Peki, bu kapsamda tüm etnik ve dini kesimleri kapsayan, kucaklayıcı, eşitlikçi, demokratik ve hukukun üstünlüğünü esas alan bir anayasal düzenin kurulması.
Tamam, Türkiye'de demokratik var, hukukun üstünlüğü, hukuk devleti var falan ama hukukun <laughs> uygulaması ne?
Ve bir de şu var dikkat ederseniz, Barak açıklamasında hatırlarsanız Türkiye için millet sistemi önermişti.
Yani
Osmanlı millet.
tabii
Evet.
Osmanlı millet sistemi ne? Belki millet ne güzel diyebilir ama millet sistemi azınlıkların hak sahibi olduğu bir sistemdir. Yani azınlıkların hukuku, eğitimi, bravo.
her azınlık bir millet olarak tanımlanır.
Her azınlık bir millet olarak kendi içerisinde bütün kabul ediyor.
Ama Müslümanlar tek millet olarak tanımlanır.
Evet. Müslümanlar millettir, Hristiyanlar millettir, Yahudiler millettir.
Ya Türkiye'de zaten tamam Türkiye'de zaten bütün Hristiyanlar da dahil olmak üzere hepsi tek millet olarak tanımlanmış.
Ama şimdi ulus devlet ne demek?
Ulus de
Ulus devlet hepsi tek anayasaya bağlı, vatandaşlık bağıyla bağlı. Herkes eşit haklara sahiptir.
eşit haklara sahip ancak Türkiye'de azınlıklar var Lozan'dan gelen. Yani işte Yahudiler, efendim söyleyeyim, azınlık hakları var.
Azınlıkların ayrıca hakları var. Hakları var.
Azınlık hakları var.
Yani vatandaş olarak eşit haklara sahibiz.
Şimdi evet,
Ayrıca azınlık hakları var.
O zaman eksikleri yok diyebiliyor muyuz?
evet azınlık hakları var. Efendim?
Tabii eksikleri yok.
Bizim haklarımızdan bir eksiklikleri yok netice itibariyle, değil mi?
Hayır hayır, bir hak eksiklikleri yok. O Lozan'dan gelen kaynaklanmış bir şey yani.
O yüzden birçok kesim de azınlık statüsüne girmek istemiştir.
Azınlık oldukları ile ilgili.
Biz de azınlık, biz de azınlık verilmemiştir. Sadece kime verilmiştir? Ortodoks Rumlara, Ermenilere, Yahudilere azınlık hakkı olma verilmiştir. Burada çok enteresan. Bakın tüm etnik ve dini kesimleri kapsayan, yani bu aslında bir bakıma millet sisteminin ne gidişiydi.
Ama işte daha önce açıklaması oldu ya, Kürtlere Cumhurbaşkanlığı yardımcısı, bir de
Evet.
Öyle
Alevilere Ve falan diye böyle bir kafa karışıklığına da yol açtı.
Evet. Bu aynı.
Sonra onu birazcık şey yaptı böyle işte ya o bir fikir jimnastiği falan şeklinde.
Evet.
Ama öyle midir? Yoksa bir planın bir, evet, aynen öyle.
O yüzden bu 8 maddeyi çok iyi okumak lazım. Çok iyi takip etmek lazım.
Aynen öyle.
Sırayla gidiyorum öyleyse. Bir sonraki madde Kürtlerle SDG'nin net biçimde ayrıştırılması. SDG'nin Kürtlerin temsilcisi olduğu iddiasının geçersiz kılınması ve bu algının toplumsal düzeyde kırılması. Az önce siz Hüseyin Baş'ın tweetinden de atıf yaparak belirttiniz.
Evet. Hüseyin Başbey'in çok harika bir tweet'i. Hatta
Ama işte Türkiye'de de mesela şimdi birilerini Kürtlerin temsilcisi olarak yani tamam PKK değil.
tabii. Mesela Abdullah Öcalan niçin gitti bunlar?
Evet.
Niçin gitti?
Yani tabii evet.
Kürtlerin temsilcisi olarak gitti bunlar. Değil mi yani?
Kürtlerin temsilcisi.
Kim gitti? MHP'li milletvekili de gitti. O halde bu ne periz, bu ne lahana turşu demezler mi insana?
Aynen. Evet.
Peki bir sonraki madde Kürtçenin seçmeli ders olarak eğitim sistemine dahil edilmesi gibi Türkmenler başta olmak üzere tüm asli unsurların <clears throat> kültürel haklarının dikkate ve gündeme alınmasından bahsediyor.
Ya bu burada bir şey yok yani. Onların tabii ki resmi dil değil, eğitim dili de değil ama dillerini okullarda öğretilmesi bu zaten ulus devlet buna karşı değil yani.
Sisteme dahil etmesi. Bir sonra
Olmaması lazım, olmaz da yani.
siz bu maddeyle ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
Tabii. Tek dil. Zaten şu an bizim ülkemizde yapılan bundan başka bir şey değil ki.
Değil.
Belki bizim ülkemizde Kürtçe öğrenmek isteyene mesela kurslar veriyorsunuz ya da bilmem ne açıyorsunuz.
Evet.
Onu ilkokulda ek ders olarak alsın diyebilir. Onda da bir problem olduğunu zannetmiyorum ben.
Bir sonraki maddeye geliyorum.
Ama dikkat edin burada Kürtçe seçme ders olarak tavsiye edilirken Türkçe tavsiye edilemiyor. Burası da çok önemli. Bakın burada çok Kürtçe seçme ders olsun ama Türkmen ve tüm asli unsurların kültürel hakları gündeme alınsın bakın.
Evet.
Bu da çok enteresan.
Bence orada da eksik.
Madem siz Kürtçenin
Madem orada herkese bunu tanımanız lazım.
tabii madem sen Kürtçeyi kardeşim ders niye Türk demiyorsun?
Evet. Tabii. Aynen. Aynen. Türkiye'de de mesela adam Arnavutça okutacaksa mesela diyelim ki sen ona imkan yaratırsın. Yani ne ölçüde olur ne ölçüde olmaz o ayrı mesele ama en azından norm olarak bunu
Kısacası
Yapman gerekiyor.
benimseyiyorsan herkese yapacaksın bunu.
buradaki bu da yani Bahçeli adına maalesef talihsiz açıklamalardan bir tanesi, maddelerden bir tanesi.
Bir sonraki maddeye geçiyorum. Suriye vatandaşlığı kavramının güncellendirilmesi, güçlendirilmesi özür diliyorum.
Güçlendirilmesi.
Etnik ve dini aidiyetler yerine vatandaşlık bağının temel ortak payda haline getirilmesi.
Güzel. Türkiye'de bu var. Niye o zaman komisyon kuruyorsunuz da bunları başka şekle sokuyorsunuz? Yani insan o soruyu soruyor ister istemez yani.
Evet.
Bizde var olanı diğer ülke için talep ederken bizdekinin oluşumuyla ilgili sorunlar ortaya çıkarılabiliyor. Peki tek resmi dil ilkesinin korunması, toplumsal uzlaşma ve milli birliğin güçlendirilmesini mümkün kılacak adımların atılması.
Evet.
Bir sonraki madde, başkanlık sistemi temelinde yönetiminde istikrarın sağlanması, yürütme kapasitesi güçlü, istikrarlı bir hükümet yapısının oluşturulması, kuvvetler ayrılığı ilkesinin tesis edilmesi, demokratik temsile dayalı siyasal sistem kurulması, serbest ve adli seçimler, çok partili hayat ve temsil adaletinin sağlanması, temel hakların güvence altına alınması ve din ve vicdan özgürlüğü, hür teşebbüs, insan hakları ve özgürlüklerin korunması.
Evet, bunlarla ilgili Suriye'ye tavsiye ediyoruz. Bunları Türkiye'de tam olarak <laughs> uyguluyor mu Cumhur İttifakı?
Yani burada ben şunu şöyle okuyorum.
<laughs>
Kızım sana söylüyorum, gelinim seni anla olarak okuyorum.
Gelinim sen anla. <laughs>
Ve Türkiye'de bir kamuoyu oluşturmaya yönelik bir açıklama olarak okuyorum. Dolayısıyla dikkatli olmak lazım, hassas olmak lazım. Şimdiden sonraki açıklamalara, hareketlere daha çok dikkat etmek lazım diyorum efendim.
Peki ben size burada şu maddeyle ilgili bir şey sormak istiyorum. Benim de kafama takılan Kürtlerin SDG'nin Kürtlerle SDG'nin net biçimde ayrıştırılması, SDG'nin Kürtlerin temsilcisi olduğu iddiasının geçersiz kılınması ve bu algının toplumsal düzeyde kırılması.
Buyurun, Hodri Meydan. Türkiye'de yapalım bunu.
Evet, Türkiye'de de yaptı işte ya.
Önce Türkiye'de yapalım.
Ya ama
Şimdi bunu sorayım size. Türkiye'deki iz düşümü nedir bunun? Türkiye'de PKK ile Kürtlerin...
Kürt kökenli vatandaşlarımızın hepsi PKK'ya destek vermiyor ki. Zaten hepsi Türkiye'de PKK'ya destek verseydi Türkiye başka bir dünya haline gelirdi. Yani destek vermediler. Destek vermediler.
Bu sürece bakarsanız APO baş aktör burada, değil mi?
Evet. Evet.
APO baş aktör.
Evet.
Evet.
APO kim? PKK'nın başı.
PKK'nın başı.
O yüzden bu maddeyi soruyorum.
O halde burada muhatap kim kabul ediliyor?
Evet.
PKK kabul ediliyor. APO kabul ediliyor. PKK kabul ediliyor. Dolayısıyla Bahçeli'nin sadece bu maddesini, bu cümlesini ülkemizde uygulanması bütün meseleyi çözer. Hodri Meydan, buyurun. Uygulayalım.
Özellikle buna tekrardan dönmek istedim. O sebeple bunun da bir altını çizelim.
Evet, çok, çok teşekkürler. O yüzden bu bir samimiyet testidir bakın.
Evet.
O halde biz kendiliğimizden mi yapıyoruz? Yoksa başka türlü mü yapıyoruz? Samimi olmak lazım.
Çok kısa bir iki cümle bu konuyla ilgili soracağım. O da DEM Parti Eş Genel Başkanı Bakırhan'ın bir iki cümlesi var. Onu Suriye'de yaşanan gelişmeleri değerlendiriyor ve AK Parti iktidarının tutumunu eleştiriyor.
Ha, evet.
Barış parça parça inşa edilmez, bütünlüklü cesaret ister. Ankara'da uzatılan elin Suriye'de yumruğa dönüşmesi süreci zehirler dedi kendisi. Bu süreçle ilgili eleştirileri bu minvalde siz neler söylemek istersiniz? Memnun değiller dolayısıyla bu süreçten ve bu durumdan. Suriye'deki durumdan.
Tabii şimdi onlar Suriye'de şunu bekliyorlardı. İşte 10 Mart mutabakatı olduğu takdirde Fırat'ın doğusunda bir Kürt devleti kurulmuş olacaktı ve otonom bir yapısı olacaktı ya da en azından öyle bir yapı olacaktı. Irak'takine benzer bir yapı oluşur diye bekliyorlardı. Bunun Türkiye tarafından istenmediğinde hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hem Devlet Bahçeli'nin açıklamalarıyla çok net bir şekilde ortaya çıktı. Zaten onlar bir açıklama yapmasalar da bunu istemedikleri, daha doğrusu üniter bir Suriye'nin olması gerektiğini istedikleri açık olan bir şey. Bu yani şeye baktığınızda, tavra baktığınızda bunu istiyor ki normaldi yani bunu istemesi de. <clears throat> Şimdi onlar zannettiler ki Suriye'de çok büyük bir alan kazandık, bir otonomi elde ettik ve bu Türkiye'ye de bu şekliyle yansıyacak. Türkiye'ye ne yansıyacak onu bilmiyoruz. Taraflar birbirini aldatıyor mu? Zaman mı kazanmaya çalışıyor? Gelecek seçimi garanti altına mı almaya çalışıyor?
Bilmiyoruz yani.
Bunun karşılığında ne verecekler? Anayasa değişikliği neleri içerecek? Bunlar önümüzdeki dönemde ortaya çıkacak. Dolayısıyla şu anda Bakırhan ve arkadaşlarında da bir hayal kırıklığı olduğu açık.
Rahatsızlık var, evet.
Çünkü Amerika SDG ile Şara arasında açık bir tercih yaptı.
Tercih yaptı.
O açık tercih, şimdi şunu görmek lazım. Bakın Afganistan'da 2021'de Amerika terk etti gitti biliyorsunuz. O zaman bu SDG'de anormal bir şey oluştu. Yani bir psikolojik bir sıkıntı oluştu. Acaba bize de aynısı olur mu diye. İşte 2026'da aynısı onlara oldu.
Onlar uçakların kanatlarına tutunup kaçmaya çalışanları hatırlıyorum ben o günlerden tabii.
5. Tabii kaçmaya. O tabii konjonktürü farklı ama şunu şurada eşitlik var.
Evet, farklıydı ama.
Yani orada o kanatlara tutunanların arkasında Amerika vardı. Ona hizmet ediyorlardı. Amerika çekilince gitti. İşte onun için bir sürü adamı yürüterek Türkiye'ye getirdiler.
Evet.
Onlara hizmet edenler de onlar. Mesela kaç 1996'da çekiç güç kara unsuru çekildiği zaman Kuzey Irak'tan onlar da Türkiye'ye geldi. Türkiye'ye geldi Amerika'ya hizmet edenler. Onları götürdüler, daha sonra 2003'teki harekatta kullandılar. Eğittiler, kullandılar. Ne oldu? Biden yönetimi Ukrayna'nın arkasındaydı. Şimdi Amerika çekildi. Avrupa'nın gücüyle direnmeye çalışıyor ya Zelenski.
Zelenski ama.
Dolayısıyla başkasının gücüne dayalı olarak ayakta kalmanın bir sınırı vardır. Konjonktür değiştiğinde sallanırsınız. Onun için gerçekçi olacaksınız, uyumlu olacaksınız. Burada Araba, orada Araba ya Arap'ın Kürt'e ya da Türkiye'de Türkiye mevcut yapıya, daha doğrusu Türk diye sınırlamayayım onu ben. Türk kimliğine saldırarak siz barış falan elde edemezsiniz. Yani hak ettiğiniz şeyi bile alamazsınız yani.
Peki siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Der ki Bakırhan, Ankara'da uzatılan elin Suriye'de ümrana dönüşmesi süreci zehirler.
Efendim buradaki <clears throat> evet. Şimdi Tuncer Bakırhan açıklamasına baktığımız zaman mesela diyor ki PKK lideri Abdullah Öcalan'ın, feshedilmiş örgütün lideri Öcalan'ın güya Halep'teki çatışmalardan önce Rojava ile temasın bulunduğunu belirtiyor. Yani Öcalan temas ediyor Rojava ile. Enteresan. Sonra diyor ki bak son 10 gündür yaşananlar Kürtleri tarihte olmadığı kadar duygusal anlamda olumsuz etkilemiştir diyor. Yani Kürtler aldatıldı, kandırıldı noktasına getiriyor sözü. Ve kısacası şunu Bakırhan bilmesi ve görmesi lazım.
Büyük bir öfke ve duygu kırılması yaşıyorlarmış.
Yaşıyor. Neden yaşıyor?
Evet.
Çünkü ya şunu görmek lazım ya. Ya kardeşim, Amerika senin kara kaşına, kara gözüne heves değil. Amerika seni kullanmak ister. Kendi menfaatlerinde seni araçsallaştırmak ister. O münasebette ya bu oyuna gelmemek lazım. Bak sana devlet, size devlet, milletvekili olma hakkı vermiş, konuşma hakkı vermiş. Senin benden, benim senden farkım yok edinimler, haklar konusunda. Kendi kimliğini açıkça ifade edebiliyorsun. Biz kardeşiz, dostuz, geçmişimiz aynı, gelecek ideallerimiz aynı olması lazım. Dolayısıyla bence Demli kardeşlerimizin artı Tuncer Bakırhan da bu gelişmelerden bir ders çıkartması lazım, bir mana çıkartması lazım. Dolayısıyla aldatılmaya gerek yok, insanları kırmaya, kırdırmaya gerek yok, tehdit dili kullanmaya gerek yok. Biz burada bir ve beraber olursak güçlü oluruz, beraber oluruz. O halde ya bunları görüp, bu gelişmeleri görüp bir ve beraber olma mücadelesini vermeleri lazım diye. Nerede? Türkiye Cumhuriyeti Devleti içerisinde, ulus devlet içerisinde gene Kürt kimliğine sahip olarak nasılsa bütün Cumhuriyet altında ne mutlu Türk'üm diyene diyor bakın Mustafa Kemal Atatürk. Ne mutlu Türk'üm diyene. Yani Türk olana demiyor. Arap olabilirsiniz, Acem olabilirsiniz, Kürt olabilirsiniz. Ne mutlu Türk'üm diyene. Biz Türk milletinin mensuplarıyız ama etnisitemiz farklı olabilir. Bu zenginlik içerisinde hep beraber hareket ettiğimiz zaman hem biz rahat ederiz, hem etnisiteler rahat eder, hem de bölgemize biz barışın timsali olmuş oluruz.
Barış adası haline getirebiliriz yani.
Bunu yapmamız lazım.
Evet.
Bence bu evet.
Şimdi yalnız bir şeyi de altını çizelim. Artık Suriye'de bu devlet yapısı ortaya çıktığına göre Esad'dan kaçıp Türkiye'ye gelen sığınmacıların da kendi ülkelerine dönmeleri gerekir. Bunu da yüksek sesle talep etmemiz gerekir bizim.